Abi bakayım ya şu bir en son kalan.
Çok zenginim, çok zenginim, dın dın dın. Çok zengin.
Lan! Lan sana ne oldu?
Zenginim Ayberk'cim. Ağla fakir. Bu evini elinden alacağım senin oğlum. Kötü başkanla biz anlaşma yaptık.
Senin Ferrari'nin nasıl oldu?
Sana ne oğlum, ben zenginim oğlum.
İçini gezdirsene be.
Gel seni bir tur attırayım bin. Hazır mısın?
Ben de ben yarışalım mı?
<laughs> Yarısı kaybedersin koçum.
Ben kendi arabama güveniyorum.
Ha, kendi arabana güven.
Gel şu boşluk.
Buradan düptüz yardıracağız, gel yanıma.
Gelemiyorum. Başlasın mı?
Başlasın. Bir, iki, üç.
üç. Yarışın sonunda beni bekle, geliyorum.
Ay bak bu
Çok hızlı.
bu ara burası tamam, benim şu sarı ev var ya, orada biter. Tamam. Evet. Bu arada Ayberk'cim Kaan nerede? Hiç gözükmüyor.
Bilmiyorum ki.
Dur telefonla.
Abi sen bu kadar nasıl zengin oldun?
Kardeşim meslek sırrı. <laughs> Her önüne gelen de olamaz.
Neyse ben gidiyorum.
Neyse hadi bay bay, ben de şu Kaan'ı arayayım neredeymiş falan diye sorayım.
Tamam hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi dönerci açacağım herhalde, bilmiyorum. Evet, yarışı da kaybettik, bir eve gideceğim ya. Evin borçları da bir sürü var. Nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Şöyle bir kaçak dönerci mi açsak? Kaçak dönerci de polis.
Adım Mahmut.
Şöyle kaçak dönerci açsak da polis yakalar. Yıt. Ben de kaçak dönerci açsam polis yakalar ama nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Nasıl gideceğiz? Şöyle arabayı soktuk buralara. Gitmiyor. Geliyorum.
Neredesin?
Az ver ya.
Az ekranını göster.
Gidiyorum. Burada sinyal vermeme gerek yok. Şöyle. Bu kim lan? Ne evimin önünde duruyorum burada?
Sen kimsin?
Sen kimsin asıl evimin önünde?
Sen buranın yenisi misin? Adım Mahmut.
Ya git ya.
Ben Berkan Bey konmasıyım bana böyle.
Berkan kim ya?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin asıl?
Bu senin borcun.
Bura benim evim. Benim evim burası.
Başkan Berkay oğlum.
Bu ne ya?
Bunu öde.
Bu ne ya?
Borç.
Of ne borcu, al bari git başımdan ya.
Kaç T L bakalım. Ee,
Neyse git evimden hadi.
Berkan Bey'in iznine göre seni bu evden atıyoruz.
Berkan kim be?
Berkay.
Berkan'la beni görüştür.
Berkan değil, Berkay abin.
Lan! Az bir dakika.
Ya bu evi artık bizimkilerin evinde.
Bir dakika. Alo abi, sen beni evden mi atıyorsun?
Evet oğlum, ben şehrin başkanı oldum.
Çık lan evden.
<laughs>
Çık.
Çık lan evimden, çık lan.
Mahmut, Mahmut ev
Al.
Paramı verdim, git artık.
artık senin. Mahmut, Mahmut ev artık senin.
Git lan. Git lan. Bu benim lan.
Çık lan.
Envanterindeki tüm eşyaları iste Mahmut.
Ver lan envanterimdeki. Envanterimde kontrol ediyorum.
Al al al. Tüm eşyalarımı veriyorum sana. Ben nasıl yapacağım ya? Al bu kadar.
Adamın cebinde Şahin oyuncak var.
Hadi.
Git lan.
Gitmiyorum.
Git.
Senin mi?
Git benim.
Gitmiyorum.
Git lan.
Gitmiyorum.
Öyle köpek gibi gidersin.
Gide gidemem. Bura benim evim. Çık.
Burası benim evim, çık lan.
Benim evim asıl.
Hemen kilitleyeyim. Kilitle kilitle.
Benim evim.
Abi git. <laughs>
No, no, o, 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 o.
Şöyle bir dön dönerci açacağım.
Ayberk'cim ne haber?
Ya git ya.
Yürü git. Bir sıkıntı olursa ben buradayım.
Şimdi dönerciyi kiralayamayız. Param yok. Evimi de aldılar. Blokçu mu varmış burada ya? Git. Ana bura güzelmiş. Kiralık mı bakayım bir. Abi bura kiralıkmış.
Evet kardeşim, benim adım Blokçu. Buraya kiralayacağım.
Abi bize bir indirim yapsan, evimi aldılar. Böyle üç elmas yirmi dokuz versem.
Ee, tamam kardeşim. Güzel çocuğa benziyorsun. Ver o zaman elmasını.
Ama şu şuraları bir boşaltsan sana zahmet.
Ee, otuz bir yazıyor. otuz bir elmas versem bana.
Abi yirmi dokuz var. Sen şurayı temizle, ben sana yirmi dokuz elmas vereceğim.
Tamam, ben burayı temizleyeyim kardeşim.
Şurayı da kırayım. Artık benim olacak. Ben de kiralarım.
Arsayı mı vereyim yoksa burayı sana vereyim?
Yok abi, direkt bu dükkanı ver. Arsayı ben alamam, çok pahalı. Onları da kır abi.
Güzel çocuksun.
Abi evimi de aldılar.
Kim aldı kardeşim?
Şu yeni başkan var ya.
Berkay mı? O herkesi kandırıyor. Kardeşini bile sevmiyormuş, biliyor musun?
Evet ya. Ve işte kardeşi benim.
Kardeş sen misin?
Evet benim. Beni evden attı.
Ben inanmayacağım. Şurada eskiden bir tane çocuk oturuyordu.
Beni evden attı.
Onu da görevlisi yapmış.
Ben de kardeşini bile evden atıyorum. Bak o villa da onun.
Evet ya, ne terbiyesiz. O güvenliği almış. Çocuğu da kendi güvenlikçisi yapmış.
Neyse ben abi sana yirmi dokuz elması vereyim, dur. Al.
Artık benim oldu.
Teşekkür ederim kardeşim. Hadi bay bay.
Asıl ben teşekkür ederim. Şöyle elimden bir blok blok.
Sana birisi sataşırsa gel yanıma söyle.
Tamam abi. Şöyle bir şeye gideyim. Evet, şöyle bloklarımı da aldım geleyim.
Kaç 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 kaç.
Şöyle nereye park etsem?
Hayır. İnşallah sesim duymamıştır. Seni şimdi Berkay'a şikayet edeceğim. Lan ne yaptın lan o arabaya? Eski evim, güzel evim. Hemen fotoğrafını çek.
Bu kim ya? Sesler geliyor da. Neyse ben kendi işime bakayım.
Piş piş.
Dur şöyle. Balta lazım da kazmam varmış. Ben de buralı, burayı bir ara kiralarım da.
Bak bak buraya kendisi.
Lan bu kim? Sen kimsin?
Aha seni şimdi Berkay'a söyleyeceğim.
Sen.
Ben.
Abimi korumamız korumasısın ya. Yine yakalandım. Ne yaptım ya?
Çok suç işledin Ayberk. Aa, hayır ya, camiye gitmem lazımdı benim.
Bugün cuma doğru, ben de camiye gideyim. Kesin abim de gelir de. Şurayı bir azıcık yapayım. Bugün cuma gideyim. Mübarek cumaya geldik.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Korumam. Berkay. Berkay Bey.
Ne oldu?
Ayberk'in fotoğraflarını çektim. Susun.
Tamam. Namazım bitti, geliyorum şimdi.
Oh benim de bitti. Lan sen ne ver?
Lan Ayberk.
Niye buraya geldin?
Ayberk.
Ne oldu?
Hey Ayberk, korumamı bırak.
Gel bakayım beni arabana götür bakayım. Bin arabana.
Nereye götürüyorum?
Bin. Bakayım geç koltuğa.
Ben niye seni götürüyorum? Kendi arabam var. Benim arabamı sevmiyordun.
Git beni şu an yeni aldığın kiraladığın dükkana götür Ayberk.
Neden?
Fotoğrafları elimde. Aha burası. Dur dur dur.
Yo.
Burası biliyorum, fotoğrafları var.
Ne yapacağım? Benim kiraladım.
Bakalım burası ne? Parayı nereden buldun lan?
Sana ne?
Saman ya oğlum.
Eski evimden kalmıştı. Ben de aldım.
Buranın tapusu var mı sende? Bak bende var tapusu.
Bende de var.
Ben sana tapu vermedim izin.
Ve aynısı bende de var. Kesin fotokopi yapmışsındır.
Ben sana izin vermeden buradan bir şey alamazsın ki. Her neyse.
Alırım.
Burayı şu anlık kapatmayacağım ama işlerse kapatacağım.
Hadi bay bay git.
Neyse yürüyerek gitmeyeyim. Şu Ferrari'mi alayım da ben gideyim biraz gezme abi.
Git. Abi niye geldin?
Biz korumalarımla bir döner ekmek yiyeceğiz. Eşek etli dönerlerden versene.
Eşek etliği satılmıyor burada.
Cahil.
Eşek etli diye duydum. Neyse.
Sen Müslüman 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 mısın?
Müslüm. Evet.
Hristiyan mısın?
Müslümanım.
O zaman niye eşek eti yiyorsun?
Sen eşek eti satıyorsun diye duydum oğlum.
Satmıyorum bir kere.
Neyse ben şu masaya gidiyorum, yemek yiyeceğim korumalarımla. Dönerimi yap lan. Eşşoğlu eşek.
Tamam. Zurna mı?
İki- Siz ne yiyorsunuz çocuklar?
Ee, e, patron biz bir tane yok biz burayı satın alalım. Yok ya, burası Ayberk'in almış. Zurna dürüm istiyoruz. Ben ben de dürüm istiyorum.
Tamam.
Hey!
Tamam. Ayberk sen dürümleri hazırla, biz oturuyoruz. Beğenirsen buraya sana buraya tam beğenirsem on on tane elmas blok vereceğim.
Tamam. Şöyle. Siz getir, siz oturun ben getireyim.
Tamam. Nerede kaldı ya?
Geldi. Ayran istiyor musunuz?
Olur olur, on tane ayran yolla.
Tamam. Al.
O kadar mı?
Hmm, güzelmiş. Burayı daha fazla geliş.
Korumaların yedi gitti mi?
Evet, onlar yiyip gitti. Neyse, burasını beğendiğim.
Patron biz gidiyoruz he.
Tamam. Burayı beğendiğim için sana tam bu kadar zümrüt bloğu vereceğim. Burayı istediğin kadar geliştirebilirsin. İkinci katına çıkabilirsin. Gel hatta burayı sana satın alalım.
Tamam.
Bir arabanı sür, ben geliyorum yanına hadi.
Nereye gideriz?
Nereden aldın adamı?
Adamın evi şura hemen. Ha bura.
Şu caminin yanındaki şu ev mi?
Ha, ha bura.
Tamam. Sen burada kal, ben sana orayı satın alıp geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Tamam Ayberk, satın aldık.
Tamam.
Şimdi gel tekrar dükkanına sür. Evet. Ben şimdi sana buraya genişletmen için bu bir, iki, üç tane e, zümrüt blok verdim.
İkinci katı yapalım.
üç altmış.
Yıt.
Bu kadar parayı al, istediğin yere yere al. Burası artık benim.
Dur bir ben ilanlara bakayım. Eşyalarımı alıyorum he.
Eşyalarını alabilirsin. Bu dükkanı ben buraya şey yapacağım buraya. A V M yapacağım, A V M.
İlan.
Ayberk abi.
Yıt. Şu eşyaları da toplayayım. Yeni dükkanım nere olacak? Bana yardımcı olan var mı acaba? Bir Kaan'ı arayayım mı ya? Alo Kaan.
Alo. Alo Ayberk.
Kaan. Sen, sen bir ara dükkan almıştın ya.
Evet.
Bana da dükkan.
Kanka tatile çıktım ben.
Bana da dükkan.
Yazıyor herkes Berkay'ın korumacısı mı olurum? Ben olmadım, ben şu an tatildeyim.
Kanka şey iş. E, bana dükkan yapabilir misin? Bakabilir misin yani?
Ne istersen yaparım.
Taksi durağını kiralayayım. Ben kendi paramla yani.
Kiralama değil ya. Alacağım.
E tamam kiralamayı. Dur ben taksi durağının adamıyla konuşayım. Satın alayım orayı, sen alırsın.
Taksi durağı.
Sen ne oldu, sen battın mı ya?
Yok ya, ben beni abim evden attı. Ben dönerci açtım.
Abin başkan mı, sen niye oynuyorsun?
Dü, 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 başkan oldu.
Nasıl başkan oldu?
Ne bileyim ben de döner
Niye ben köyden gittiğimde her şey böyle oluyor ya?
döner ben de dönerci açayım dedim. Abim dönerciyi aldı. Ben de bana da üç altmış dörtlük zümrüt verdi. Ben de dükkan alayım dedim. Neyse geliyorum. Gel.
Taksi durağını kira kiraladım ben sana.
Kiralama değil, alacağım ya.
Satın mı alayım kiralayayım mı bak?
Satın al, ben sana parasını veririm, hesaptan atayım.
Yok yok ben ben alayım sana, sen bana. Orası zaten üç yüz elli
Tamam adamı ara, ben parasını vereyim, tamam mı?
üç yüz elli elmas orası zaten. Ben alırım sana.
Adamın numarasını at, ben parasını vereyim.
Kan ben aldım sana, sen bana ver istersen. Ama üç yüz T L at ya.
Tamam bekle orada.
üç yüz elli sana fazla.
Yok geldim ya.
Ya da iki yüz elli.
Nakit vereceğim ya. Neredesin?
Ha, buradayım buradayım taksi durağına orada.
Gel.
Nerede ya? Heh evet.
Üç.
Eşyaları bırakıyor değil mi?
üç altmış dörtlük zümrütmüş.
Tamam.
Ben yanlış.
Bu kadar da.
Evet evet. Az dur dur. Bu çok ya sana.
Tamam ben gideyim.
Görüşürüz.
Tamam.
Niye ben tatile çıktım geldim? Kötüler şeyler oluyor ya.
Şu yazıyı kır kan. Şöyle tüm eşyaları toplayacağım. Şöyle. Taksiciyim ya. Taksi arabalarını da bıraktı ha. Yut.
Ya oğlum yolda kaldım. Kimseye de şey yapamıyorum. Dur taksi durağına. Alo.
Buyurun taksici.
Taksici sesin bir yerden tanıdık gel. Neyse ben şeye taksi istiyorum, mezarlığın önüne doğru gel, ben sen beni görürsün.
Tamam.
Ben Başkan Beko.
Tamam. Yut. Abim benden taksi istedi, bir gidelim.
Ya nerede kaldı bu taksi? Oo çok hızlı geldin.
Bin. Abi sen miydin?
Evet beni şeye götür.
Nereye?
Başkanlık binasına.
Tamam.
Bundan sonra korumama sana yardımcı olması için sana bir ee, burası değil ki oğlum başkanlık yeri.
Bin bakalım abi. Sen değiştirdin mi?
Değiştirdim ya.
Nerede?
Burası burası burası. Neyse hadi.
Dur dur bırakayım seni, dur ya.
Ha burada herhalde.
Neredesin?
Bura değil mi?
Ben burada kaldım, sen neredesin?
Geliyorum. Neredesin?
Yeni yapılan başkanlık binasının önündeyim. Buraya para vermem lazım azıcık.
Tamam geldim.
Ha.
Bin.
Tam burası. Kaç lira istiyorsun?
Ee, şöyle yüz bin lira versen olur.
Oha.
Tam dört altmış dörtlük elmas.
Çok ucuzmuş ya. beş tane vereyim sana.
Ver bakalım. İyi de veriyor ha. Ay. Yıt.
Bir de bekle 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 bir şey daha vereceğim sana.
Vermedin ki zaten şu an.
Verdim ya.
Yo.
Envanterinde ya.
Yok ki.
Şöyle al. Al. Bunlar da bahşişin senin. Ha bir de dur. Başka bir şey istiyor musun? Başka ne?
Yok daha bırak.
Koruma yollayayım mı sana?
Yok ben istemiyorum.
Başkanlık binasında işe başlamak ister misin?
Yok. O, olur mu ya? Nasıl işi anlat bakayım.
Aylık yüz bin elmas alacaksın. Yani yüz bin elmas toplamda altı yüz altmış dört elmasa geliyor.
Hı.
Hatta bunu günlük de yapabiliriz istersen.
Tamam ben ben bir o zaman geleyim tamam mı?
Sen bir düşün gel.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Şimdi arkadaşlar bu dükkanı satacağım mı? Araba ne, yolun ortasına kaçtı. Bu fikri düşünmem lazım. O çok pahalı. Ben taksiciyle çok az kazanıyorum. Abim şu an fazla verdi aslında. Bahşiş de vermiş. Uuu. Şimdi abimin yanına bir gideyim. Artık zaten bu Toros'la gezmeyeceğim. Taksici arabasıyla gezeceğim artık.
Alo. Alo. Alo Ayberk.
Efendim.
Se, korumam seni pick-up'la almaya geliyor.
Yok ben geldim ya.
O geliyordu ama taksiye
Geldim.
pick, tamam korumama söylüyorum, seni evi senin evinin tapusu korumada.
Abi. Sana bir şey söyleyeyim. Ama o arsa artık e, o taksiciyi satmam ha.
Tamam, istediğin her şeyi yapabilirsin. Şey, korumayı yolluyorum şimdi sana.
Arabayı içeri park edeyim mi?
İçeri park etmen için şöyle şuraya bir yere bir garaj açacağım şimdi sana.
Açtı.
Şöyle burayı açalım senin için.
Araba uçuyor.
Şöyle.
Taksi de hızlı ha.
Şöyle, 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 şöyle.
Sen benim evimin yerine ne yaptın?
Senin evinin yerine bir şey yapmadım. Market yapacaktım oraya da.
Geleyim mi?
Tapusu korumada. Gel.
Kaan ne yapıyor acaba?
Kaan da yanıma aldım. Öyle bırak arabayı ya.
Kaan ben Berkay'ın yanında değilim diyor.
Bırak şöyle. Dur, çok yukarıda bıraktın. Aşağı in biraz. Tam öyle bırak.
Kaan ben Berkay'ın yanında çalışmıyordum diyor.
Alo.
Tın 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 tın.
Efendim Kaan.
Berkay sen beni işe alın diye herkese niye yalan söylüyorsun?
Oğlum ben seni işe alacağım.
Yok gelmeyeceğim ben.
Ayberk için işe aldım, aylık yüz bin lira kazanıyor.
Ayberk'in Ayberk'in evini almışsın.
Ha, oraya market yapacaktım da vazgeçtim.
Çocuğun evine sakın bir şey yapma.
Senin evine yapabilirim istersen. Ha.
Tamam yap.
Neyse. Tamam az kapat, işim var. Gel Ayberk'cim. Senin sana bir tane Ferrari vereceğim.
Taksi kalsın burada.
Taksi ne yapıyorsan yap. Şöyle beyaz bir Ferrari.
Yiğit. Ne oldu Kaan? Sen
Ayberk,
Hadi gel.
kimsin ya?
Ayberk evin tapusu o, o, o şeyde güvenlikte.
Kaan değil mi bu ya? Kaan nerede?
Benim adım Kaan. Sen kimden bahsediyorsun?
Neyse tap.
Benim adım Kaan.
Kaan tapuyu ver şuna.
Benim adım, soyadım Gürsoy.
Kaan Gürsoy mu? Saralle mi? Saralle adı mı koydun sana?
Çocuk bak benimle dalga geçme.
Beni şöyle bir gezdir, tur attır.
Bu
Ne verdin bana ya?
Bu da evin tapusu. Evinin.
Sapu izni veriyorum.
Hadi bin arabaya.
Git.
Hadi.
Şimdi beni biraz gezdir. Güzel git.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Beni tünele götür.
Nereye tamam.
Hayvan gibi sürme arabayı, ne yapıyorsun?
Yollar bozuk. Ehliyeti e, eskiden aldım da. Araba sürmeyi bir süre
Beni şöyle şehirlerin dışına çıkart, şehrin.
Şehirlerin dışına mı? Tamam çıkalım.
Lan nereye götürüyorsun beni?
Ben yollara göre
Ya abim arayayım, bu nasıl sürücü ya? İni beni bırak burada ya.
güzel sürücü.
Lan suya girdik. Abi senin verdiğin sürücünün ben. Ya hangi ara Ferrari getirdiniz siz?
Ben alırım. Dur sen buraya gel. Patrona söyleme ha. Ben sana bunu verdim. Hadi gel.
Telefon mu bu?
Evet. Altın.
Dur bir tane ayırayım. Dur bir tane telefon olsun. Diğerleri altın. Ya şunu bir ayıramadım.
Berkay mı yolladı seni buraya? Evet.
Evet. Ben Berkay'ın koyubaşıyım.
Tamam. Şimdi e, şu çocuğa bir tane Ferrari veriyorum. Git söyle.
Tamam efendim, söylüyorum.
Tamam hadi git bay bay.
Bu arada size şey...
Ne zaman geleceksin? Gel sana bir tane Ferrari koyayım buraya. Sen kendi arabanla gel. Ya da ben seni götüreyim.
Şöyle. Heh. Ne oldu?
Ben mi seni götüreyim yoksa sen bu Ferrari mi geleceksin?
Ben kendim arabamı sürerim. Ben senin arabayla gelmem.
Üç tane Ferrari var. Bir tanesini biz burada bırakıyoruz. Burada görüşmemiz oluyor. Gel hadi.
Nereye gidiyoruz?
Şuradan çıkacağız gel.
Ya bu nasıl sürücü? Nasıl takip edeyim ben bunu? Ha şuradan çıkayım. Göremiyorum ki önümü ya.
Gel şuradan çıkacağız. Şu arkaya geçeceğiz azıcık. Çok hızlıyımdır he. Bak. Mağarayı bulduk. Dur gel buraya, bu eve gireceğiz gel.
Ben seni göremiyorum.
Ferrari'yi bırak.
Ben şehire çıkıyorum.
Çık.
Beni ufacık gezdir dedim. Beni nereye getirdin?
Şehrin dış, şehrin dışına çık dedim ya sana.
Tamam işte ben senin şehrin dışına çık dedim. Bu kadar da demedim ama. Şunu da yaprakları çık koparayım. Yaprak dalından koptu. Sonunda şehire geldim ya. Gelemedim bence. Neredeyim? Oh hadi. Kaan da beni nereye getirdi ya? Ya bu Ferrari niye burada var? Kırmızı Ferrari var. Lan ne yolun altına girdim.
Nerede?
Yiğit. Sonunda çıktım ya.
Neredesin sen iki saattir be?
Sen neredesin asıl? Ben şehirdeyim. Abimin yanına gideceğim ya.
Ben şehire geldim.
Yoruldum artık.
Ben de gidiyorum.
Efendim kim ya bu? Alo.
Alo Ayberk.
Ne oldu?
Ee, şimdi yanıma gel, sana önemli bir şey diyeceğim.
Zaten geldim ya.
Geldin mi? Tamam, önemli bir şey diyeceğim sana, çok önemli. Şey, yanındaki koruma var ya. O korumaya de ki Berkay Bey sizi işten kovmuş ya, Ferrari sizin olabilir de.
Nasıl diyeyim yani?
Ara söyle, ben dakikam bitmesin, dakika bana yazıyor.
İşten mi attın onu?
Evet, o eski korumaya işten attı mı, bana ihanet etti, bana suikast düzenledi o.
Beni gezdiren mi?
Gezdiren evet, o sonra yok oldu fark ettiysen.
Alo. Alo.
Efendim?
Sen, Kaan sen misin?
Evet.
Hayır beni gezdiren yok. Yine yanlış aramışım.
Evet ben seni gezdiremem ya. Buyur sor.
İşten atılmışsın.
Yo sen ne diyorsun?
Git şeyi ara.
Kime ara?
Patron, patronu ara.
Yok.
Ferrari'yi ne yaptın?
Ben de. Bir kay.
Yıt. Yıt. Kim? Abim arıyor. Abi önündeyim ya. Neyse. Alo.
Ayberk'cim bundan sonra ben az tatile çıkacağım.
Ne oldu?
Ben kalana kadar ta şeyi sen yöneteceksin.
Ben nasıl yapacağım tek başıma?
Yapacaksın. Kolay kardeş.
Sen gidiyor musun?
Evet, ben az tatile gideceğim. Sen o sırada idare et.
Tamam. Neyse kapat.
Nerede şimdi?
İşe bakayım.
Azaya. Merhaba. Siz buranın yeni patronu musunuz?
Evet.
Başkan. Başkanımız diyeceğiz artık size.
Şöyle bir koltuk var mı ya?
Şöyle size
Ben telefon oynayacağım da.
size koltuk vermeyeceğiz. Gelin buraya gelin.
Neredesin?
Buradayım. Önünüzdeyim.
Şöyle oturayım.
Geçebilirsiniz.
Şu oturma odasına oturayım ben ya.
Otur.
Oh be. Telefona bakayım biraz.
Size daha iyi telefon verebilirim.
Acaba Kaan niye gelmiyor ya?
Kaan. Evet. Evet. Kaan hatırlıyor musunuz? Bir tane çocuk vardı Kay diye.
O kim?
Kay vardı ya bir tane.
Ha.
İşte o Kay benim. Onunla biz artık görüşmüyoruz.
Niye? Ne yapıyorsun ya? Neyse.
Sen yeni başkansın diye ben sana
Bir yemek yap da yiyeyim ben. Ne yaptın ya?
Lamborghini yiyoruz biz.
Lamborghini mi yiyorsunuz?
Evet. Lamborghini'nin içinde yani yemek.
He.
Hayır Lamborghini diyorum. Ferrari. Sürmeyin sürmeyin aman aman.
Sürmüyorum, sürmüyorum. Yanıma otur da biraz e, yemek yiyelim.
Hayır siz oturacaksınız ben burada. Sürmeyin sürmeyin.
Lan ne oluyor? Araba kendi kendine gidiyor.
Çok korkunç.
Neyse. Şöyle. Abim arıyor.